Ahmet abi ters yüz bu aralar yok mu ya? Bir sazan yolumuzu bulalım.
Oktay sorma amına koyayım ya. Hiçbir şey yok, sazan yok, hiçbir şey yok. Amına koyayım görmüyor musun lan? Bir dal sigara kaldı amına koyayım. Bir lavuk para yollayacaktı.
Vay be. Kaç para olacaktı abi?
Sigara parasından sigara yok amına koyayım. Oğlum hiç piyasada sazan da kalmadı amına koyayım ya.
Selamünaleyküm abi. Ahmet Bahis mi burası?
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin Ahmet Bahis. Gel buyur kardeşim, otur otur.
Hoş bulduk abi.
Otur kardeşim. Otur kardeşim buyur.
İnternette seni çok övüyorlar. Baktım özellikle Ahmet Bahis kazandırıyor diyorlar millete. 1000 liraya 10 bin, 20 bin, 30 bin. Abi ben de o kadar kazanmak istiyorum.
Yanlış soru. Yanlış söylemişler kardeşim. Ben 1 liraya 100 bin lira kazandıran adamız kardeşim. Al, inanmıyorsan arkadaşıma sor.
Tabii ya, Ahmet Bahis çok güvenilir bir sitedir.
Kardeşim, arkadaş da söyledi sana, güvenilir siteyiz. 1 liraya bırak 10 bin liraya, 100 bin lira kazandırırız kardeşim. Bak bu yasada çok iyi, çok siteler var. Adamlara alıyorlar 500 lirayı. Adama diyorlar ki 1 liraya 1 milyar kazandırırız. 1 liraya 1 milyar mı kazandırılır kardeşim? Ben 1 liraya 1500 lira kazandırırım. <laughs> Şimdi kardeşim senin sıkıntın ne, derdin ne?
Çok iyi. Abi ben bataklığa saplandım.
Dur oğlum lan. Bir şey oldu lan, bir moralin kötüleşti, dur. Su getir arkadaşım, su getir.
Hemen abim hemen.
Buyur kardeşim, seni dinliyorum.
Abi son paramı dahi iddiada kaybettim. Pederden para aldım, onu da kaybettim.
Ne kadar para kardeşim bu, ne kadar kaybettin?
Abi 10 bin kaybettim.
11 hallederiz kardeşim, hallederiz.
Hemen hazır. Hemen hazır.
25.999 lira için. Hallederiz kardeşim, sıkıntı yok. Ha geldin mi Oktay?
Evet abi.
Aga buyur.
Ahmet abi sen de.
Kardeşim. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi sen ne kadar bir açığın var demiştin? Tekrar soruyorum.
Abi 10 bin lira açım var benim.
10 bin lira açığım var kardeşim. 10 bin lira açık. Halledilir. Halledilir moruk.
Hallederiz ya. Ahmet abi halleder.
Şimdi şöyle. Eyvallah. Eyvallah Oktay kardeşim. Şimdi şöyle bir şey var moruk. 10 bin lira yapmayalım sana. İşini görürsün. Karıya kıza gidersin. Pavyona gidersin. Yemek yersin. Bir güzel yaşarsın. 25.999 lira kazandırtırım sana kardeşim.
Abi ciddi misin?
Ciddiyim kardeşim.
Ciddiysen o zaman abi bana bu iş ne kadar patlar?
Şimdi benim alacağımdan soruyorsun herhalde. Kardeşim şimdi 25.999'u hesaplıyorum şimdi. Böyle 7, 6, kardeşim sana 2,5 milyara patlar mevzu.
2,5 bin liraya patlar. Abi bende şu anda hiç para yok ama bir dedemin emekli maaşı var.
Şimdi 2,5 milyar dedik.
Onu alıp gelebilirim yani.
Sana bir indirim yapalım.
Aynen. Bir Ahmet abi
2482 lira 75 kuruşu hallederim kardeşim sana.
Abi çok kral adamsın ya.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Şimdi nasıl bulacaksın parayı, bulabilecek misin? Kardeşim bak şimdi bulman lazım. 25 bin lira bu 25.999 lira para alacaksın kardeşim. 2000 4799 lira ne demek kardeşim, para mı ya? Bulursun kardeşim, o kadar vermişsin kardeşim. Bunu bulamayacaksın. 50 felli adamsın. Ne güzel adamsın, bulamayacak mısın? Sana borç sen borç bulamayacaksın da kimden bulacaksın kardeşim ya?
Bulurum abi ben ya. Dedemin emekli maaşı var. Onu alıp geleyim ben hemen.
Tabii kardeşim.
Dedemin emekli maaşını bulup bulurum abi.
Alternatifte bir numara dedenin emekli maaşı. Her zaman bütün müşterimiz yapar kardeşim. Kardeşim şimdi o zaman ben sana maçlarını çıkartacağım. Öncelikle ne oynamak istiyorsun kardeşim? Yani hangi dalda? Ben sana söyleyeyim. Futbol, hokey, sanal futbol, köpek yarışı, at yarışı, sanal futbol 1, Dünya Kupası, sanal futbol 2. Ha, neye oynatmak istiyorsun kardeşim?
Futbol.
Tamam kardeşim.
Tamam abi, ben hemen parayı bulup geliyorum abi.
Tabii kardeşim. Hadi kardeşim, hadi çabuk bekliyorum seni.
Görüşürüz abi.
Gitti enayi.
Gelsin kardeşim, gitsin gelsin, şu parayı şey yapalım da bir şeyler alalım Allah aşkına ya.
Biz de yolumuzu bulalım ya.
Ne enayiler var amına koyayım ya.
Aa, dedemin emekli maaşı buradaymış.
nerede kaldı ya bu enayi?
Gelir gelir, o paranın kokusunu aldı enayi.
Abi hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Geldim.
Hoş bulduk abi. Abi para burada.
Kardeşim tamı tamına 2799 TL değil mi? Saymıyorum.
Evet abi.
Tamam.
Güvenilir.
Kardeşim şimdi sana 3 maç çıkartıyorum. Kenya 7. liginde Mokonana Oklahoma maçı. Çeçenistan 8. ligi. Neydi? İsimleri yazmışım zaten buraya. Bu da toplam 17,5 üst. Ondan sonra sana bir de Rusya liginden, Rusya 9. Amatör Bal Ligi'nden Escardoso sen istiyor Duş Spor 20 gol olur. Buna kardeşim 2,5 lira bastı mı 25.999 TL'ni rahat alırsın.
Abi bu maçlar şike mi peki?
Şikeli kardeşim.
Ahmet Bahis'e yalan olmaz.
Çeçenistan'dan amcaoğlu aradı kardeşim, bizzat ondan oldu.
Oley oley, zengin olacağım, zengin olacağım.
Tabii ki kardeşim ama senden isteğim maçları gizli.
Gizli.
Tamam abi.
Böyle sıkıntı olan arkadaşın da ismini söyle, parayı aldıktan sonra artık Ahmet abini görürsün. Kardeşim buyur, sana küçük bir kağıt halinde veriyorum. Ama bugün saat 12:27 geçe anlayacaksın. Buyur kardeşim, bunlar bu kağıt, bu küçücük kağıt sana deste deste para halinde gelecek. Buyur kardeşim, hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abicim.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Görüşürüz abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo Ahmet abi.
Allah bereket versin.
Yolumuzdayız.
Vay enayi.
Ahmet abi bizi görmeyecek misin ya?
Göreyim kardeşim. Al bunu.
Ahmet abi ayıp olmuyor mu? İyi para koydum. 5 lira ne abi ya?
Dur kardeşim, bakarız al.
Hadi girelim şimdi de biraz iddia kovalayalım. Lan bu ne? Maçlar iddiada yok lan. Dolandırıldım lan. Battım lan. Battım.